Merhaba arkadaşlar, öncelikle hepinize güzel bir gün diliyorum. Bir deste seç yapmak istedim. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu diyerekten. Odaklandığınız bir desteği seçebilirsiniz. Çok fazla düşünmenize gerek yok. Ben yorumuma başlıyorum. Birinci desteği seçen arkadaşımla kahverengi taşı. Şunları hemen yana alıyorum. Birinci desteği seçen arkadaşım, aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Çok özlüyor. Yani çok çok özlüyor. Yani burada gerçekten nasıl diyeyim size? Özlüyor ama bir maske takmak zorundaymış gibi hissediyor kendini. Burada diyor ki kartlar, aklındaki kişi, bu desteği seçen kişinin aklındaki kişi öncelikle çok mantığıyla hareket etmeyi seven birisi ve çok fevri hareketlerde bulunan birisi. Yani işte bir şey mi oldu? Anında tepki gösteriyor. Anında gemileri yakıyor. Anında onun için doğru olan noktaya koşuyor. Doğru olan yere koşuyor diyor kartlar. Burada diyor ki özlüyor mu? Evet, çok özlüyor. Yani burada tekrardan hatta yazacak. Yani o kadar e, zıt bir karakter olmasına rağmen, o kadar işte kendini çok yükseklerde görmesine rağmen, yükseklerde gördüğü dediğim nokta bu. Ya mesela bazı insanların prensipleri olur ve bu, bu durum prensiplerine aykırıdır mesela. Ondan kaynaklı diyor ki kartlar burada, bu kişi kendine rağmen özlüyor. Yani en büyük korkusu, en büyük düşmanı ya da işte en büyük engelleyici kişi kendisi olmasına rağmen bu desteği seçen kişiyi özlüyor diyor kartlar. Arkadaşlar özlüyor mu? Evet özlüyor. Hatta burada bir adım da gelebilir bu insandan. Yani ne kadar zor hissetse de şu an bu adım atmayı, ne kadar kendine yediremese de burada bu insandan bir adım gelebilir size. Çünkü gerçekten duygu var ve duygularını maskeleyen bir insan gördüm ben burada. Benim birinci deste için söyleyeceklerim bu kadardı. Lafı çok dolandırmadan ikinci desteğe geçiyorum. İkinci deste sahipleri merhabalar öncelikle. Şimdi burada nasıl bir durum var hemen size açıklayayım. Burada şöyle birisi var. Ya işte bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Ben işte ne yaşanırsa yaşansın, hayatımda ne olursa olsun kendimi korumayı hedef bilirim. Öncelik kendimdir diyor. Burada özlüyor mu? Özlememek için direniyor. Hani burada şey diyemem yani net özlüyor işte sizi çok özlemiş, çok seviyor vesaire diyemem. Buradaki kişi özlememek için direniyor. Yani çünkü onun mizacına ters bu durum. Yani birini özlemek onun için bir yenilgi demek, onun için bir kayıp demek. Bundan kaynaklı diyor ki ben şu an e, bir maske takıyorum.
Böyle bir sorgu içerisindeyim, böyle bir mücadele içerisindeyim. Belki de şu an gerçekten bir mücadele içerisinde bu arada. Gerçekten kendi hayatıyla ilgili sorunlar olabilir. Onlar önceliği olabilir. Çünkü bir an önce çözmesi gereken durumlar olabilir. Ve diyor ki ben şu anki bu süreçten zaten önümü göremiyorum. Önümü göremediğim noktada da özlesem ne, özlemesem ne? Hani ben olaya biraz da yararcılık yönünden bakıyorum. Yani bana, beni şu an, benim özlemem şu an bana bir yarar sağlayacak mı? Hayır, sağlamayacak. Elimden bir şey gelecek mi? Hayır, gelmeyecek. O zaman özlememek en mantıklısı diyor. Burada daha çok böyle, burada daha çok özlememek için direnen bir insan hissettim arkadaşlar. O arada telefon geldi. Umarım kesilmemiştir. Ben gerçi sonradan da e, kontrol ederim yayınlarken de. Bu şekilde gördüm. İnşallah artık bu duygularına ya da işte nasıl söyleyeyim inadına teslim olup ya ben özlüyorum diyebilecek cesareti bulur diyorum ve üçüncü desteğe geçiyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Merhaba üçüncü deste sahipleri. Burada aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu diye sorduğumda nasıl özlüyor biliyor musunuz? Yani öyle bir özlüyor ki sizinle mutlu olduğu anları hatırlıyor, sizinle çocuklaştığı zamanları hatırlıyor. Sizinleyken kendini güçlü hissettiği zamanları hatırlıyor. Sizinleyken hayatın onun için bambaşka bir noktada olduğunu söylüyor. Diyor ki ben onunlayken geleceğe dair bir umut görüyordum. Kendimi çocuk gibi hissediyordum, kendimi özgür bırakabiliyordum, rahat hissedebiliyordum. Çünkü şunu biliyordum, yani ben ne olursa olsun, ne yaşarsam yaşayayım, atıyorum Ayşe mi? Ayşe benimle gelecek. Ayşe benimle olacak dediği bir süreç varmış burada. Ve burada size çok güvenen, gerçekten sizi özleyen ve özlediği noktada da bunu gizlemeyen birisi var aslında. Yani burada siz onun, siz ona sanki çocukluk hissettiriyorsunuz. Yani ona bir cesaret veriyorsunuz. Hadi bunu da yaparsın, hadi bunu da yaparsın. İşte sen bunu üstesinden gelirsin diyerekten sanki bir güç veriyormuşsunuz ona. Bir cesaret veriyormuşsunuz ve şu an o süreci de çok özlüyor. Burada aklınızdaki kişi sizi özlüyor arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Paylaşımlarım bu şekilde devam edecek. Artık aktif bir şekilde paylaşım yapacağım. Bilginiz olsun. Takip ederseniz, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız alma verme dengesini korumuş olursunuz. Sizden bir şey e, şey yapmaz, eksiltmez bu. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.